Burası cehennemin 8. katı ve bu kat sahtekarlar için ayrılmış. Dante'nin ilahi komedyasından ilham alan bu eserde kırmızılı olan Dante, yanındaki Vergilius ile birlikte bu ikilinin kavgasını izliyor. Siyah saçlı olan simyacı bir kafir, kızıl olan ise dolandırıcı. Kavgadaki vahşete bakın. Diz atma, tırnak batırma, saçını çekme ve boyun ısırmasıyla sadomazoşist bir sahne. Kızıl olan tırnağını o kadar derine batırmış ki kan bile akıyor. İki insan değil de iki hayvan kavga ediyor adeta. Kasın, damarın ve etin hissiyatı çok yoğun. Acı ve öfke fışkırıyor eserden. Arka taraflardaki baygın adam kasılmış bir halde. Biraz önce kavga ettiği belli. Alevlerden kaçanlar, işkence görenler de var. Vergilius şaşkınlıktan ağzını kapatmış gibi. Dante tamamen odaklanmış ve destek alırcasına elini yanındakine uzatmış. Üstteki zebanide ise tam bir gurur edası var. Tüm bu kaostan zevk alıyor. Dante'ye manidar biçimde bakıyor ve sanki bakışlarıyla şunu diyor: İşte cehennem böyle bir yer.